Vatandaş isyan etti. Evet, bir bakalım, otoparkların mühürlendiğini gören vatandaşlar giriş yasak, sadece çıkışlar yapılabiliyor. Madem ne yazmışlar? Otoparklar depreme hazır değildi. Bugüne kadar neredeydiniz dedi. <clears throat> Efendim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İspark, İsparkları bile depreme hazırlanmadı, hazırlamadı şeklinde bir haber var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi altı nokta ikilik deprem sonrası yapılan taramada güvensiz çıktığı gerekçesiyle İspark'ın işlettiği otuz altı otoparkı da kapattı.
<laughs> Olacak işte. Ya şimdi ya bürokrat olarak bunu acaba bu dönem, hangi dönemde yapıldıysa bir otoparkın e, yönetmeliğe göre çok sağlam olmasını düşünüyorum. Gözümün önüne getiriyorum. Yani nasıl olabilir?
Güvenlik nedeniyle kapatılmış efendim otopark.
İşte nedeni şu, statiği depreme dayanıklı olmayacağından dolayı hani kork.
Neyi dayan, neyin dayanıklılığı yok? Kapalı otopark mı bunlar? Bir bakayım.
Kapalı da olsa açık da olsa Ayten Hanım, yani yapı kullanma iznini nasıl almış madem bu depreme dayanıksız? Acaba çok eski tarihli mi bu doksan dokuz depreminden önceki mi?
otuz altı yani bir iki de değil, otuz altı otopark kapatılmış.
Çok fazla. Hep söylüyorum yani depremde Japonlar söylemiştim daha önce en güvenilir olarak okulumuzu ve şeyi diyor hastanemizi çok sağlam yaparız. Herhalde otoparkı da sağlam yapıyordur. Bizim de artık bu depremden dolayı bunları konuşmamamız lazım. Yani yapımızı çok sağlam yapmamız lazım.
Aa, Sayın Hocam, artık diyorum ya, bu altı Şubat'ı unutmayalım.
Evet. Evet, evet.
Ben hiç unutmadım. Çünkü orada ölen çok arkadaşlarım var.
Allah rahmet eylesin.
Kayıp olan çocukları oldu. Onlara tekrar Allah'tan rahmet diliyorum.
Ya, ya, evet, evet. Allah rahmet eylesin.
Cenazeleri, mezarları bile yok.
Onun için
Defnedemedik. Ee, biz o günleri çok mu kolay unutuyoruz? Yani illa böyle bizi bir sallayacak doğa, o afet bir gelecek başımıza. Şöyle bir tekrar bu binaların altında şöyle bir nefes alamıyoruz diye çığlıklar mı atmamız gerekiyor? Yani artık bunların gerçekten bu otuz altı tane park bu depremle mi artık kapatalım dediler. Neredeydiniz? Yani ya orada insanlar ölseydi ne yapacaktınız? Hanginiz bunun vebalini öbür tarafta veremezsiniz zaten de. Yani gerçekten artık böyle ben Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak oturduğum binaların can güvenliğimin olduğunu e, düşünür hale geldim. Acaba benim binam ne kadar sağlam, kolonları beni ne kadar taşıyacak diyorum. E, o yüzden hadi biz aldık başımıza artık e, yeni yeni gelen nesil var. Daha yaşayacak günleri var o çocukların.
Ee, biz bir yaşa aldık artık, Allah ömür versin hepimize ama artık şu binaları yapan müteahhitlerden tutun, hani o binaya kimin eli, kimin harcı dökülüyorsa lütfen ve lütfen oturup bir on kez ne yapıyorsanız yapın, bu insanların canına, malına kastetmeyin. Kastetmeyin. Dayanıklı binalar yapın. Para hırsı içinde ölmeyin. Para hırsı içinde yüzmeyin. Para nedir ki? Oradan çalayım, buradan kopayım, oradan alayım, onu ekleyeyim. Ne yapıyorsunuz ya? İnsanlar kolay mı dünyaya geliyor? Yani ben başka, yani o kadar konuşmak istiyorum ki artık bugün çok da doluyum. Ee, otuz altı otoparkı altı nokta iki şiddetindeki deprem olmasaydı hala devam edecekti bu otopark faaliyeti, değil mi? Ne acı. Yani bir şey demek istemiyorum Sayın Afşin, söz sizde. Buyurun.
Vallahi diyor ya, bu sözlerden sonra insanın bir şey <laughs> söylemesi çok zor yani, takdir ediyorum şu anda. Açıklayabileceğiniz, anlatabileceğiniz en güzel şekilde anlattınız. İnşallah dinleyen anlar diyeyim ben burada.